Ne diyorsun?
Türkiye'de altmış bir milyon dört yüz kırk bir bin sekiz yüz seksen iki kişi otuz bir Mart Pazar günü oy kullanacak.
Beklenen tarihe saatler kaldı. Türkiye yerel seçim için sandık başına gidiyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Seçimlerde seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçe, üç yüz doksan belde belediye başkanı ile elli bin üç yüz otuz altı muhtar belirlenecek. İl Genel Meclis üyeliği, belediye meclis üyeliği seçimleri de yapılacak. Konya il genelinde beş bin üç yüz altmış beş sandıkta bir milyon altı yüz kırk dokuz bin yedi yüz dört seçmen oy kullanacak. Seçim öncesi okullarda hazırlıklar başladı.
Okullarda kullanılacak oylar için son hazırlıklar yapılıyor. Sandıklar, paravanlar ve üyeleri için oturma düzeni hazırlanıyor. Oy kullanılacak okullarda güvenlik kameraları ve aydınlatma sistemleri de tamamen çalışır duruma getirildi.
otuz bir Mart Pazar günü Konya'da seçim güvenliği kapsamında iki bin yedi yüz yirmi iki jandarma, altı bin dört yüz otuz yedi polis görev alacak. Mahalli İdareler Genel Seçiminde İçişleri Bakanlığı tarafından tüm il ve ilçe nüfus müdürlüklerinin de açık olacağı duyuruldu.
Hayırlı uğurlu olsun.